Merhaba, bugün kanalımızda Xiaomi Robot Süpürge S10 Plus modelini izleyeceğiz. Galiba bir iki ay oldu Türkiye'ye geleli. Bunun özelliği altındaki mopların basınçlı olarak silmesi, işte lazeri mazeri ev mevi tarıyor filan. Şimdi kutu açılışımızı yapalım. Şuradan bunu internetten aldık. Şimdi yeni geldi, bakalım. İşte burada bıçak gibi bir şey var mı? Ya da dur. Şöyle. Sert yeriyle. Açılışı yapıyoruz bakalım. Haydi bismillah. Şimdi bu süpürgenin çok teknik özelliklerini falan bilmiyorum. Yorumlarına baktık. Bir mopların basınçlı silmesini biliyoruz. Döne döne hareket ediyor moplar böyle. Yazılımının iyi olduğu söyleniyor. Bunlar kullanıcı belgeleri. Şöyle göstereyim. Şöyle bir şey çıkıyor. Şu tekerlekleri, moplar buralara yerleştiriliyor. Şöyle göstereyim. Açılışını yapalım. S10 Plus modeli. Bir şeyler yazmışlar. Bakalım ne çıkıyor başka içinden. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Yani yerleri süpürmesi için herhalde. Şöyle iki adet mopunu eklemişler. Bunlar döne döne siliyor. Şöyle aparatları var. Bu fişi çıkıyor. Bir tane şöyle fırça gibi, tarak gibi bir şey geldi. Bu da evi. Bunun kendi yerine döndü. Şurada lazerli taraması. Yani dışarıdan ilk aldığınızda kutu açılışı böyle oluyor. Biz de ilk defa açtık. S10 Plus modeli. Ağır duruyor. Yani malı yani çok ağır ağır duruyor. Kaliteli duruyor ama şu dış plastiği daha iyi olabilir miydi? Olabilirmiş ama gayet güzel. Yani kullanım testiyle ilgili falan bir şey daha bilmiyoruz. Bir açılışı gösterdik. Bunlar buralara takılacak herhalde.
Şöyle yerleştirelim. Yani kutu açılış videosu. Burada da şöyle geliyor. Fırça için. Bunun aparatını telefona zaten uygulamaya yükleyip kuruyorsunuz. Benim de bu ilk robot süpürgem olacak. Burası niye böyle şey gibi? Ha, bunun yapısı bu herhalde. Böyle. Şöyle görmüş oldunuz işte. Kullanım testini falan da diğer kanallar falan atmıştır zaten. Şimdilik bu kutu açılışı işte.